Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz şöyle abi. Selamünaleyküm dedik. Geldik start vermeye oyunumuza. Ne diyelim abi, hemen şuradan bir bahis yapalım. Bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Oynadığım yerler yorumlar kısmında arkadaşlar. Şöyle yedi bin beş yüzde sağlam bir bahisle oyunumuza akış verelim. Haydi bakalım. yetmiş beş çarpan. Devamı gelir mi? Üzüm. Elmalar. Karpuzlar, tamam, devamı gelir mi? Çarpan gelmedi. Hadi balım. Yine elli çarpan yakaladık. Yeşil de geliyor. Yeşili de bulduk. Çak bir çarpan daha, yetmiş beş. Çak güzel bir çarpan daha. Çak güzel bir çarpan daha morlarla beraber. yüz dört katı. Oy, yüz çarpan oldu. Mavi de geliyor. Abi yüz kırk katı. Mükemmelsin lan Bonanza. Çek gelsin bakalım garaja. yüz kırk katına yüz çarpanla on dört bin aldık abi. on dört bin aldık. Oynadığım yerleri yorumlara bırakıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Arım balım peteğim dedik abi. Bonanza'mız bizi üzmüyor bu aralar. Güzel ödemeler alıyoruz. Umarım böyle de gider. yüz çarpan bir daha çaktı. Üzüm atar mı? Üzüm de geldi. Bir çarpan daha gelir mi? Kalpler, yeşiller sınırda kaldı. yirmi bin aldık abi. yirmi binlik bir kazanç aldık. Hadi bakalım. Son spine de canın sağ olsun. Son spine canın sağ olsun. Şöyle abi dört bine kadar gerileyeceğim. Buradan oyunuma akış vereceğim. Oynat gelsin bakalım. Hadi Bonanza. Şahtık. Şahmeran olmaya geldik abi. Hadi bakalım. Erikler muhteşem. Şahtık. Şahmat olmaya mı geldik? yetmiş beş çarpan abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oynat gelsin. Tamam. Vurgulu çarpanların nerede bak vurgulu. Bak vurgulu çarpanların. Vurgulu çarpanın nerede bak burada? kırk çarpan. Ver bakalım kırk çarpanı. bin beş yüz seksen T L aldık. Kazancımız daim olsun. Hadi bakalım. Herkese de bol şanslar. kırk beş çarpan. bin yedi yüz altmış T L. Üzüm. Şimdi karpuz. Artı beş çarpan. Ver artı beşi çarpanı. Koy lan bir şeyler. Şöyle bakar mısın ya? Yeşili yakaladık. yirmi beş çarpan nedir ya? yirmi beş çarpan nedir Bonanza? iki bin yüz doksan beş T L aldık oyundan. Son spine olur mu bir şeyler olmadı. Şimdi buradan bir tekrar yapacağım. Tekrar üzerine üzerine gideceğim oyunun. Tekrardan oyunun üzerine üzerine gideceğim. Hadi bakalım. Şöyle bir tekrar yaptık. Bakalım tekrara ne çıkacak. elli çarpanı kaçırdık.
Elmalar. Çarpanı büyüt de gel balım. Çarpanı büyüt de gel balım. Haydi bakalım. Şöyle sekiz yüz doksan T L. beş kalp. Elmaları yakaladık. Muzları bulduk. Maviler sınırda kaldı. Son bir. Erik. Haydi bakalım. Hadi balım. Haydi balım. Elmalar. Koy güzel bir çarpan. Koy bir güzel bir çarpan. İçinden geçelim oyunun. Lan buraya çarpan yakışır be. Şöyle vurgulu bir çarpan yakışır be. Karpuz da geldi abi. Erik de geliyor bak. Hani çarpan oğlum? kırk dört katı. Mor da gelebilir. Bir tane mor atar mı? Karpuz yine geldi. Mor. Morlar yedide kaldı. Ananı babanı dedik ya. Ananı babanı dedik ya. beş binle oyuna devam diyeceğiz abi. Hadi bakalım. beş binle oyuna devam diyeceğiz. Oynat gelsin bakalım. Üzüm. Tamam, ekran süper. Çarpan lazım bak. Çarpan lazım buralarda. Çarpanımız yok. bin yüz yirmi T L. Son üç. elli çarpanı yakaladık. Devamı gelir mi? yüz çarpan var. Erik, üzüm, mor. Hadi balım. Çak o moru da. Abi çak be. yüz yirmi çarpan var be. yüz yirmi çarpan var. yedi bin yedi yüz seksen T L aldık oyundan. Oyunun iyicene suyunu sıkacağız abi. Bak erikler, elli çarpanımız var. Güzel. Ne gelecek devamı? Devamına bir şey yok. Haydi bakalım. sekiz bin beş yüz elli beş T L son spin. Ver balım. Artı beş. Ver balım artı beş. Bu spin bitmesin diyecektik abi. Sıkıntı yok. Tekrar yapacağım. Bu totemle ilerleyeceğim bakalım. Haydi bakalım. yüz çarpanı kaçırdık kafadan. yüz çarpanı kaçırdık kafadan. Elmalar, çarpanlar. Elmalar şimdi geliyor, çarpanlar. Çarpanlar nerede balım? Çarpanımız yok. Elma. Elma yine sınır. Karpuz. Ver çarpanımızı. Ver çarpanımızı. bin x yakaladık. Üzüm. Üzüm düşüyor. Devamı geliyor mu? Elmalar melmalar. Çalıştır lan şu elmayı be. Abi elmayı çalıştırmadı. Tekte kaldı elma. Elma ise bin x'ten şöyle güzel bir ödeme alacağız. Hadi bakalım. altı bin beş yüz T L aldık.
Şimdi üzüm. Tamam. Artı beş çarpan. Abi patlattığı yere bak, çarpan ver ya. Olmadı. Doğru yere çarpan bulamadı. Karpuz. Şimdi çarpan. yirmi beş attı abi. yirmi beş attı. Maviyi koydu. Maviyi koydu. altı kalp. yedi bin beş yüz doksan beş T L'de buradan aldık. Bir tık arttıracağım abi bahisi. altı binde şans arayalım. altı binde şans arayalım. Oynatalım gelsin. Oynatalım gelsin. Son sekiz. Abi şu kalpleri şu çarpanlara yakışır be. Yakıştıramadık. Yakıştıramadık. Hadi balım. Haydi balım. Hadi balım. Geliyor mu çarpan? Çarpan gelirse mükemmel olur bak. Ananın yolunu senin be. Öyle güzel çarpanlık geldi ki çarpanı yakalayamadık. Tamam, yeşili yakaladık. Şimdi çarpan. Son spine de olmadı abi. Ama ben ne yapacağım? Şimdi buradan burası boş yaptı. Burası boş yaptı abi. yedi bin beş yüzde şöyle oyuna devam diyeceğiz. Hadi bakalım. Karpuz, muz. elli çarpan. yetmiş beş çarpan erik. Koy balım. Koy balım muzları da. Koy balım bir çarpan daha. Karpuzlar da oturduk. Güzel bir çarpan daha yakışır. Hadi bakalım. Maviler sınır. Son dört. Lan yap artık be. Şurayı yap artık be. Çok boş yaptı abi oyun. Çok boş yaptı. Fena bir şekilde boş yaptı. Ekranı sildin süpürdün oğlum ya. Ekranı sildin süpürdün. İyi bir çarpan yok muydu burada? İyi bir çarpan yok muydu buralarda? Burada ufak bir zarar yazdık abi. Tekrar diyeceğiz şuradan. Tekrarını verelim. Haydi balım.
Kasa başladığı yerde hemen hemen. Şöyle artı beşi bulamadık. Üzüm. Ver balım. Ver balım be. Yine kalpler sınır be. Yine kalpler sınır üzüm. Abi devamı gelir mi? Devamı gelir mi büyük çarpan? Atar mı şuraya büyük bir çarpan daha lan çak be. Vicdansız. Vicdansız. Bulamadık abi. Bulamadık abi. Bulamadık. O güzelim çarpanı bulamadık. Ne gelecek? yetmiş çarpan. yetmiş çarpan. Haydi bakalım. üç bin sekiz yüz doksan T L. Üzüm. Abi yetmişi kaçırdık. yetmişi kaçırdık ya. Abi burada boş yaptı. on binlik bir bahis yapacağım artık. Zamanı geldi bazı şeylerin. Risk almayan ne yapamaz abi? Viski içemez. Risk almayan viski içemez abi. Gönder gelsin bakalım. Üzüm. Hadi oliş. Hadi be balım. Karpuzu yakaladık. Elmalar. Elmalarına senin başlayacağım ben ya. beş yüz otuz altı T L aldık. Son dört. Son üç. Ekran güzel. Hadi balım. elli çarpanımız var. Karpuz da iner mi? Abi çarpan atması lazım şuraya bak ya. Dolgulu ve dolgulu çarpanlar lazım. Son iki. Elmalar. Çarpanlar. Abi yeşili bulduk. Çarpana bakar mısın ya? Komedi gibi üzümü indirdik. Lan erikler indi. Çarpanı büyüt lan. yüz on yedi katı lan. Ay çarpanı büyüt. Gel çarpanı. Gel çarpanı. Şuraya aksın bakalım abi, aksın. on iki bin dokuz yüz doksan bir T L aldık. Hadi balım. İki şeker. Üzüm. Karpuz. Çok bir şey yazmadı ama şuraya sekiz binlik bir bahis yapalım. Şansı bir de buradan arayalım. Bir de şans buradan arayalım. Tamam. Hadi bakalım. Ekrana bakar mısın ya? Tam bin x'lik yer abi. Tam bin x'i böyle alacak. Koyacağı bir yer abi. üç bin sekiz yüz. Erikler. Tamam şimdi erik. Şimdi balım.
Erikler doldurur mu tekrar? Erikler oturdu, elli çarpan var. Yeşil atar mı? Karpuz. At bir yeşil. Abi at bir yeşil. yüz çarpan var şurada ya. Bir yüz çarpan var ya. Bir tane yeşil be. Zor oyunu severiz abi. Zor oyunu severiz ama bunun illaki bir bunun bir mükafatı olacaktır. Kolay lokma yok abi. Kolay lokma yok. Son spine gelmedi abi. Gelmedi. dokuz binlik bir bahisle üzerine gideceğim oyunun. Hadi Bonanza artık be. Hadi Bonanza artık. Bizi şahmat yap bakalım. Üzümler sınır. Morlar da mı sınır be? Yeşil. Artı beş var. Artı beş var abi. Haydi bakalım. Artı beşi bulduk. Artı beşi bulduk. elli çarpanı kaçırdık. Morları yakaladık. Çak lan buraya bir tane bin x. Çak lan bir tane bin x lan. Karpuz da bulduk. Muz da geliyor. Abi erik de geliyor. Ver lan şuraya. Mavi de gelebilir. Çarpan at artık be. Oy. Oy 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 oy. dokuz bin sekiz yüz. Hadi bakalım. Abi yakala şu çarpanları be balım. Yakala be şu çarpanları. Kalplere bak lan. Lan morlara bak. yüz çarpan kaçtı lan. Allah cezanı versin ya. Ay son spin. Son spin çok hareketli geçecek bir bir yerde abi. Bahis tekrar yapacağız abi. Bahis tekrar yapacağız. Ver bakalım ver. Ver bakalım. Hadi Bonanza. Şimşeklerin gücü adına şuraya bin x'lerini artık salıver ya. Ananın yolunu senin be. Senin ananın yolunu abi. Bak bak bak. Tamam erik. Hadi yeşil de geliyor. Abi çarpan yetmiş beş. yetmiş beş çarpan. Çek garaja gelsin. O burası olur. beş bin iki yüz altmış beş T L. Maviler muzlar. Son üç. Şimdi yeşili yakaladık. Ver çarpanı büyük. yetmiş beş çarpan. yetmiş beş çarpan. sekiz bin beş yüz. Hadi be balığım. Erik. Son spin. dokuz bin yazdı abi. Bahisi verdi. Bahisi verdi. Şöyle bir on iki bin beş yüz deneyeceğim. Hadi bakalım. Bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Şöyle güzel bir satın alma yaptık abi oyunumuza. Tamam, ekran güzel. Ver balım.
yüz çarpan ya. Yan yana yüz çarpan abi ya. Böyle bir şey yok ya. Koy lan çarpanımızı. bin x koydum morlarla, işte bu be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Vurgun vuranın, yol gidenin, geç gelen bin x be. Geç gelen bin x abi doğru yere geldi. Ödedi bakalım abi. yüz on dört bin. yüz on dört bin devam. Hadi balım. Haydi balım. Koyduk abi çocuğu. Dediğim gibi arkadaşlar zor oyunu severim. İçinden geçerim abi. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Her masada varız. Hadi çarpan. Tekrar çarpan. Tekrar çarpan. Büyük bir çarpan. Büyük bir çarpan. Abi mükemmel ya. Ödeme mükemmel abi. Ödeme mükemmel. yüz on sekiz bin aldık. Hadi bakalım. elli x'imiz var. Üzüm. Güzel. Güzel abi. Güzel. Hadi bakalım. Son iki. Abi dört şeker yakaladık be. dört şeker yakaladık. Artı beş. Artı beş. Artı beş. Artı beş. Hadi bakalım. Artı beşi de bulduk. Devamı gelsin. Devamı gelsin abi. Morlara şöyle bin x'i güzel çaktık abi. Doğru yere çaktık. Haydi bakalım son üç. Üzüm, karpuz. yüz yirmi bir bin sekiz yüz yirmi iki T L. Abi çok güzel ödeme aldık. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bildirimler açık kalsın. Oynadığım yerleri yorumlara bırakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.